Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Cornetto aşk ateşini deniyoruz. Tadım videosu yapıyorum şu anda. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama eskiden burası benim odamdı. Tabii ama bu sene getirmedim eşyalarımı çünkü öyle istedim. Geçen sene zaten oldu. Bu sene almak istemedim. Tabii ben gittim daha yeni aldım ve eriyecek şimdi. Hemen açmamız lazım. Böyle kabı şöyle. Aşk ateşi falan yazıyor. Cornetto böyle. Bu kadar. Hemen açalım bence. Başta böyle. Bize bedava çıkacak mı? Tabii ki de hayır. Ama neyse. <gasps> Burası hemen çıktı. Çok güzel tadı. Ben şimdiden bayıldım. Aa. Neyse bütün çöpleri buraya dökeceğim için. Aa. Tabii yalamasa olmaz ama ben şuraya koyayım, birazdan yalayacağım. <gasps> Oha! Ben bunu hiç böyle tahmin etmemiştim. Önünü hiç görmemiştim çünkü. <gasps> İnanılmaz güzelmiş. Şu yanları bok gibi oldu. Çünkü erimişti. Şu anda biraz küfür ettim ama neyse. Ama neyse diyoruz. Artık gösterdim zaten. Wow, çok güzel. Gerçekten çok güzel şu yanları. Ben şu korn şeyinden bir çıkarayım geleyim çünkü zor. Maalesef arkadaşlar bedava çıkmadı ama çok güzel değil mi? Burası böyle siyah. Sarı. Ne aromalı bu lan? Çilek var. Sarı da bilmiyorum sarı neyle. Ama çok güzel buram buram bu çikolatadan çikolata şey geliyor. İnanılmaz derece kokuyor. Yiyorum ben. Şeftali bu ya da mango. Ya şeftali ya da mango. Mangoya da bayılırım. Bu da kesin ya çilek vişne. Çok belli çünkü. Şimdi başlıyoruz. Tabii ben şu yanlarına yedim birazcık. Yemedim de sizinle birlikte yedim. Şimdi yiyeceğiz. Hadi bakalım. Kesinlikle bu sarı olan mango. Kesinlikle diyorum. Oturma yerim lazım bana bir tane. Neyse. Böyle. Hatta gidelim ışınlanalım. Işınlanacağız şimdi. Hop. Evet geldik. Dondurmamız burada. Çok güzel kokuyor. Şu içindekilerle şey. Şöyle içindekilerle. Bunlar da bitter çikolata. Gerçekten bitter çikolata. Bak doğru tahmin yapmışım. Yememiştim gerçek. Gerçekten yememiştim. Kırmızı olan tarafta vişne ya da çilek, ikisini karıştırmışlar. Nasıl bildim ama? Gerçekten mangoluyum şu an. Bence tadı gayet güzel. <laughs> Ben elime bulaştırdım tabii.
Biliyor musunuz bilmiyorum ama bunun reklam tanıtımını yapan şeydi. Yaren Alaca. <laughs> Yaren Alaca bunun tanıtımını yapıyordu. Aa öyle. Şu anda bir puan vermek istemiyorum çünkü bitirince puanlayacağım. Belki beğenmeyeceğim sonunu falan. O yüzden yiyorum şu anda. Öyle. Ne zamandır YouTube çekmemiştim zaten. Buna YouTube'a atacağım falan belli değil. Ama izliyorsanız YouTube'dadır. Aslında yapıyorlar. Mustafa'nınkisinin tadına bakacağız. Mustafa'nınkisi de buziydi. Yaban mersinli falan. Çok güzel. Yoğurtlu yaban mersini dondurmuşlar bence. Kesin.
Az dede dede.
Annemin sesi biraz geldi ama neyse. Evet yine geldik buraya. Telefon kaymasa. Mustafa şerefsiz benden ilk önce o çikolatayı yedi. Ben Mustafa'nınkinin tadına bakarken Mustafa da benimkisinin tadına baksın. O yüzden Mustafa'nın sesi geliyor şu anda.
Evet arkadaşlar, çikolata olan bölümünde yedim. Ama çikolatası beni hiç tatmin etmedi. Yani hiç güzel değil tadı yani. Normal çikolatalar bile daha güzel yani. Ya tadı, çikolatanın tadı güzel değil yani. Başka o kırmızı olan dondurmasını çok sevdim. Böyle vişne falan vardı. Yaban mersini değil de şey vardı içinde sanki. Yahududu vardı. Yahududu olabilir. Bir de çilek olabilir. Sonra içinde zaten mango vardı. Söylemiştim. Bu kadar yani. Ama ben fazla beğenmedim. Yani benim puanım söylüyorum. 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 10'da 6. Bir daha alır mıyım? Sanmıyorum yani. Belki biri falan bana alabilir ama ben asla almam. Çünkü tadını fazla beğenmedim. Yani bunun yerine bum bum yiyebilirim falan yani. Yani bunu beğenmedim. Fazla beğenmedim. Orta yani. Ortanın bir düşüyor yani 6 puan işte. Güzel değil fazla yani. Bir daha alsam almam. Burada da fiyatı 10 lira. Yani bütün marketlerde 10 lira fiyatı. Evet. Ay. Yarın da inşallah sizinle güzel bir içecek deneyeceğim. O içeceği gözüme kestirdim. Şimdiden söylemeyeyim, sürpriz olsun. Bu videoyu da atıyorum. Videoya like atın. Like atın ki like'ınızı göreyim. Görmenizi göreyim. Ki yeni videolar çekebileyim. Evet, bunu atacağım. Eğer olursa biz çarşamba günü Van'a gideceğiz. Bugün de pazar günü. Eğer bunu izlerseniz pazartesi falan olur. Eğer bu videoya çok izlenme ve like gelirse Van vlogu da çekip atarım. Van yol vlogu. Van yolculuğu. Zaten Van'a gitmiştim çok kez. Ya bu <laughs> 20. falan girişim. Ama atarım Van yol yolculuğu diye. Van yol yolculuğu. Van yol yolculuğu. <laughs> Söyleyemedim. Neyse. Like atın. Bye bye.